Arkadaşlar, az önce Enderman öldürdüm. Şimdi ben öleceğim. Bu fırlatılıyor mu? Yes. Işınlasana oğlum. Yaratıcılıkta kaçtım arkadaşlar artık. Yeter bu kadar. Öleceğim ben. Oo, karpuz time. Oh, yarasın. Burası karpuz dolu. Çıkamıyorum ama. He? Oh. Zengin olduk. Gırıl. Artık ev yapma zamanı. Artık ev yapacağız, anladınız mı? Hadi şimdi ev yapalım. İlk önce odun kazıyoruz. La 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 la. Arkadaşlar, 68 tane tahta topladım. Şimdi sıra düz bir alan bulmakta. Şurası güzel. Hem bu bir hem bu bir hem deniz hem kaktüs. Buraya yapacağım. İlk önce burayı düzeltmek lazım. O kadar da büyük bir şey olmayacak. Burası güzel. Şimdiki yapmaya başlıyorum. Nereye buraya koydum ben de bilmiyorum. Tamam. Tam şuradan <clears throat> başlayalım. Hop.
Yetmedi. Öleceğim şimdi. Çın. Arkadaşlar bir 20 tane daha yaptım. Yeter mi? Diyorsunuz. Bir tanesini yanlış koydum. Boş verin. Kırarız. Doğru koymuşum. Boş verin. Arkadaşlar şu duvarları şöyle yaptım. Böylemesine. O yüzden buraya da bir tane. Yetmeyecek. Yeter. Yes. Yetmedi. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Bakın çok güzel oldu. Çatısı yok. Şimdi çatıyı yapıyoruz. Yoksa her şey bitti arkadaşlar. Şurayı da yaptık mı bitiyor da yetmedi yine. Ay bu tahtalarım ben ya. Küçücük kulübe yapıyoruz. Buna da yetmiyor. Bu ne biçim şey böyle ya. Of of. Al bitti. Karnımız da acıktı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Şu yemeğimizi de yiyelim. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Şu karpuzu bir yemedim. Tane yedim.